Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem korkan çocuklarınızın korkularını gidermek için yapılacak olan işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çocuklarımızın birbiriyle çok fazla kavga etmesini engelleyecek olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun.